Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında fonksiyon uygulamaları ünite testi üç. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda fx parçalı fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İlk önce şöyle eksenlerimizi bir çizelim. Burası şu şekilde x ekseniydi. Buradaki de y ekseniydi. Soruda bizde istenenler y eşittir x ve y eşittir üç doğrularını çizmemizi isteniyor. Şimdi y eşittir x doğrusunu şöyle kesikli bir şekilde çizersem, burası y eşittir x doğrusu. Bunun ismi y eşittir x doğrusu. Devam ediyorum. Y eşittir üç doğrusunu da şu şekilde şöyle kesikli bir şekilde çizmek istiyorum. Şimdi burada üç noktası benim için kritik noktaydı. O zaman üç noktasını da şurada x de yerine koyarsam, yani üç noktasını yerine koyduğum zaman beni üçe götürecek. Diyor ki x'ler üçten büyükken y eşittir x. Yani şurayı taramamız isteniyor. Şu bölgeyi taramamız isteniyor. X'ler üçten küçük için y eşittir üç doğrusu. Yani şu bölge taranmamız istiyor. O zaman bizden istenilen grafik aslında şöyle bir parça olmuş olacak. Şıklarda baktığımız zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. İkinci soruda bize fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. F iki x eksi bir eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı kaçtır diye sorulmuş. İlk önce fx fonksiyonunun sıfırlarını bir bulalım. Yani f eksi üç değeri eşittir sıfır, f bir değeri eşittir sıfır ve f beş değeri eşittir sıfır olarak bulurum. Şimdi buradaki iki x eksi bir ifadesi eşittir üç olursa benim ifadem sıfır oluyormuş. O zaman şöyle yapalım. iki x eksi bir ifadesi eşittir eksi üçten eksi biri karşıya gönderirsem iki x ifadesi eşittir eksi iki, x ifadem eşittir eksi bir olarak bulmuş olurum. İkinci olarak iki x eksi bir ifadesini buradaki bire eşitliyorum. Eşitlersem eksi biri karşıya gönderdiğim zaman iki x ifadesi eşittir iki, x eşittir bir olarak ikinci kökümü de bulurum. Devam ediyorum. iki x eksi biri aynı şekilde beşe eşitliyorum. Eksi biri karşıya gönderirsem iki x ifadesi eşittir altı, x ifadesi de buradan üç olarak bulunmuş olur. Şimdi bize kökler toplamını sorduğu için birinci köküm eksi bir, ikinci köküm bir, üçüncü köküm de üç. Eksi bir ile artı bir birbirini götürür. Yalnız üç olarak bulmuş olurum. Üçüncü soruda y eşittir mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği için bir iki üç öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birinci öncül için şöyle bir şey yapabiliriz. E, mutlak değer fx fonksiyonunda mesela diyelim ki fx fonksiyonu şöyle bir parabol olsun.
Böyle bir parabol verildiği zaman biz mutlak değer fx olduğu zaman ne yapıyorduk? Şu parabolde x ekseninin altında kalan kısmı, yani şurayı iptal edip yukarıya doğru şu şekilde katlıyorduk ve biz buna ne diyorduk? Mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği diyorduk. O zaman y eşittir fx'in grafiği ile aynıdır diyemeyiz. Yani birinci öncülümüz yanlış olur. Şimdi ikinci öncül için ise şöyle bir örnek vermek istiyorum. Buraya çizelim. Mesela y eşittir x doğrusu olsun. Yani y eşittir x doğrusunu şöyle gösterecek olursam. Şöyle gösterecek olursam. Normalde benim y eşittir fx fonksiyonumun grafiği bu olsun. Mutlak değer olduğu zaman yine ne yapıyordum? X ekseninin altında kalan kısmı alıp şu şekilde katlıyordum. Yani şu kısmı iptal ediyordum. Bu neydi? Mutlak değerce x grafiği, y eşittir x grafiği. O zaman bana diyor ki fx'in grafiği x eksenine göre simetriktir. Hayır, fx'in grafiği y eksenine göre simetriktir. O zaman ikinci öncülüm için de yanlıştır diyorum. Şimdi üçüncü öncül için şöyle yapacak olursak, mutlak değer fx'in şu şekilde grafiğini bir çizmeye çalışalım. Yani fx fonksiyonunu verdiği zaman bana mutlak değer fx'i şöyle yapabiliriz. Fx'ler büyük eşittir sıfır için aynen fx olarak çıkar. Fx'ler sıfırdan küçükken ne olacaktır? Eksi fx grafiği olacaktır. Bize de zaten bu söylenmiş. Fx'in grafiği ile aynıdır denmiş. X'ler büyüktür sıfır için. X'ler sıfırdan küçükken fx'in grafiğinin x eksenine göre simetridir. Zaten eksi fx demek x eksenine göre simetrik demekti. O zaman üçüncü öncülüm benim için doğrudur. Yalnız üç diyorum cevabım içinde. Dördüncü soruda f tek fonksiyon olarak verilmiş. Bu fonksiyonun bir bölümü veriliyor. Buna göre fx artı f mutlak x eşittir iki denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Şimdi bizim burada ilk önce kritik noktayı bir bulmamız lazım. Yani şuradaki mutlak değerli ifadenin içini sıfır yapan nokta bizim için kritik noktadır. Burada x eşittir sıfır noktası kritik nokta o zaman. Şimdi x'i sıfırdan büyük aldığımız zaman yani şu ifademiz neye eşit oluyor? Burada fx ifadesini aynen yazıyorum. X'im sıfırdan büyük olduğu için burası da fx olarak çıkacaktır. Fx eşittir iki diyorum. Buradan iki tane fx eşittir ikiden iki tane fx eşittir ikiden her iki tarafı sadeleştirdiğim zaman fx ifadesi eşittir bir gelir. Şimdi devam ediyorum. X küçüktür bir de sıfır için çözecek, çözecek olursam fx artı, şimdi burası içi sıfırdan küçük olduğu zaman önüne eksi alarak çıkıyordu. Ne oluyordu? Eksi x olarak oluyordu. Şimdi burayı düzenlersem Burayı düzenlersem şu şekilde eşittir iki. Ee, biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. F eksi x neye eşit oluyordu tek fonksiyon olduğu zaman? Eksi fx'e eşit oluyordu. O zaman ben bu ifadeye eksi fx dersem, yani bu fx'ler birbirini götüreceği için buradan çözüm kümesi gelmez. O zaman ben şunu yapabilirim. Buradan sadece y eşittir bir doğrusunu çizip fonksiyonu kaç noktada kestiğine bakmam gerekiyor. Şimdi y eşittir bir doğrusu şu şekilde bir doğru. Fonksiyonu da iki noktada kestiği için o zaman denklemimin çözüm kümesi iki elemanlıdır diyebilirim arkadaşlar. Beşinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. <clears throat> Buna göre demiş bir iki üç öncüllerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bu tür sorularda biz tablo yaparak çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu köklerimizi bir bulalım. Burada mutlak değerin içini sıfır yapan ifade x eşittir eksi iki, yani benim bir tane köküm. Diğer köküm de burada x içeriği sıfır yapan ifade x eşittir üç. Bu da benim diğer köküm olacak. Şimdi x'ler şu şekilde bir grafik oluşturacak olursak, x'ler eksi ikiden küçükken, x'ler eksi ikiden küçükken ve x'ler eksi iki ile üç aralığındayken, bir de x'lerim üçten büyük diye üç tane, yani böyle tablomda bölüm oluşturup bu şekilde çözmem gerekiyor. Şimdi x'ler ikiden küçükken diyelim ki eksi üç. Eksi üç verdiğim zaman bu ifade ne olacaktır? Negatif. Zaten burası eksi üç verdiğim zaman eksi eksiden yine negatif olacaktır. O zaman burayı düzenli bir şekilde açarsam, yani negatif olduğu zaman önüne eksi alıyordu. Eksi x eksi iki diyorum. Şimdi burada eksi olduğu için burada da eksi var. O zaman bu eksi eksi birbirini götürecek. Yani aynen çıkacaktır. X eksi üç ifadesine eşit olacak. O zaman şurayı düzenlersem burası kaç gelecektir? Eksi beş. Şimdi iki ile üç aralığında mesela bir tane sayı verelim. Diyelim ki sıfır olsun. sıfırı verdiğim zaman burası sıfır artı ikiden burası pozitif yapacaktır. Devam ediyorum. sıfır eksi üçten burası negatif yapacaktır. O zaman bu ifade aynen çıkarken burası önüne eksi alarak çıkacak. Yazıyorum. X artı iki. Şimdi burası eksi. Burası da eksi olduğu için aynen çıktı o zaman. Ee, x eksi üç diyorum. Şimdi bu ifadeyi düzenlersem iki x eksi bir ifadesine eşit oluyor. Yani benim bu fonksiyonum iki ile üç aralığında böyle iki x eksi bir gibi doğrusal fonksiyon şeklinde davranıyormuş. Son olarak x'im üçten büyükken, zaten üçten büyük olursa burası pozitif olur. Eğer üçten büyük olursa mesela dört değerini verirsem dört eksi üçten burası da pozitif olacaktır. O zaman her ikisi de aynen çıkıyor. Yani şu şekilde diyebilirim. X artı iki eksi x artı üç şeklinde diyebilirim. Şimdi burada eksi x ile artı x birbirini götürsün. Yani iki artı üçten buranın cevabı da beş gelecektir. Şimdi ben aslında şunu buldum. Bu fonksiyonum beş ile eksi beş aralığında değer alıyor. Ee, diğer bu eksi beş ile beş aralığında Şu şekilde iki x eksi bir gibi doğrusal fonksiyon şeklinde davranıyor. Biz şimdi birinci öncüle baktığımız zaman fonksiyonun görüntü kümesi eksi beş ile beş kapalı aralığındadır demiş. Bu ifadem doğru. X'ler üçten, üçten büyük ve eşitken ve x'ler ikiden küçük eşitken fx sabit fonksiyondur demiş. Şimdi üçten büyükken ne, neresi oluyor? X eşittir beş oluyor. Evet, sabit fonksiyondur. Ee, eksi ikiden küçükken de aynı şekilde eksi beş gibi davrandığı için bu ifade de doğrudur. Yani ikinci öncülüm kesinlikle doğru. Diyor ki x'ler e, eksi iki ile üç aralık, yani kapalı aralığındayken fx'ler iki x eksi bir şeklindedir demiş. Buraya baktığımız zaman aslında biz burada eşitlik almadık ama eşitlik almamız da gerekiyordu. Yani bu aralıkta da iki x eksi bir gibi davrandığı için üçüncü öncülüm de doğrudur diyorum. Doğru cevabım bir, iki, üç olacaktır arkadaşlar. Altıncı soruda fx mutlak değer x artı bir eksi dört fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların absisler toplamı sorulmuş. Şimdi ilk önce biz şu dört ifadesini görmeden mutlak değer x artı bir fonksiyonun grafiğini bir çizmeye çalışalım. Şöyle x y düzlemini çizdiğim zaman burası x, burası y. Şimdi y eşittir x artı bir dersem, yani normal mutlak değersiz bir şekilde çizip sonra mutlak değerini alalım. X'e sıfır verdiğim zaman y eksenini kestiği, yani y'si eşittir bir diyorum. Burada bir noktasında kesiyor. Peki y'ye sıfır verdiğim zaman biri karşıya gönderirsem x eşittir de şurada eksi bir noktasında benim fonksiyonum kesecek. Yani şöyle kesikli bir şekilde çizersem. Şimdi bir de bu ifadenin mutlak değerini aldığım zaman ne yapıyordum? X ekseninin altında kalan kısmın şöyle x'e göre simetriğini alıyordum. X eksenine göre simetriğini alıyordum. Burayı şöyle çizmek istiyorum. Şimdi devam ediyorum. Yani ben neyi çizdim? Mutlak değer x artı birin grafiğini çizdim. Eksi dört ifadesi demek ne demekti? Aşağıya y ekseninden aşağıya dört birim ötelemek demekti. Onu da şurada şöyle göstermek istiyorum. Şöyle çizelim. Burası benim eksi bir noktam. Eksi bir. Şurası orijinde olduğu için dört birim aşağı gelecek. Yani eksi dörde. <clears throat> Pardon. Şurası da eksi bir noktamdı. Şöyle eksi dört birim aşağıya geldi. Yani benim yeni fonksiyonumun tepe noktası şu kırık nokta şu noktada olacak. Peki ben bunun x eksenini ve x eksenini kestiği noktaları bulmaya çalışıyorum. O zaman ne yaparım? Y'ye sıfır verdiğim zaman bana neyi verecektir? X eksenini kestiği noktaları, yani şu noktaları bana verecektir. O zaman şöyle yapalım. Mutlak değer x artı bir ifadesi. Bu eksi dördü karşıya gönderirsem eşittir dört diyorum. Bu şekilde bulabilirim. Şimdi biz bu tür eşitsizlik, eşitlikleri nasıl çözüyorduk? X artı bir eşittir bir dört diyorduk. Bir de x artı bir ifadesi eşittir eksi dört diyorduk. Buradan biri karşıya gönderirsem x eşittir üç. Buradan da biri karşıya gönderirsem x eşittir eksi beş olarak bulurum. Yani benim fonksiyonumu şurada kestiği nokta eksi beşmiş. Şurada kestiği nokta ise üç noktasıymış. Benim fonksiyonum şu şekilde bir grafik oluşturacaktır arkadaşlar.
Diyor ki bu absisler toplamı kaçtır diyor. üç ve eksi beşi toplarsam doğru cevabım eksi iki olarak bulmuş olurum. Yedinci soruda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Y eşittir f eksi fx demek fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak demek. Şimdi şuradaki y eksenini biraz uzatıp şöyle x eksenine göre simetri almaya çalışırsam buradaki dört noktası orijine dört birim uzaklıkta. O zaman orijinden dört birim uzaklığa gidersem şuradaki eksi dört noktasına gelmiş olurum. Şimdi zaten x eksenindeki noktam değişmeyeceği için benim fonksiyonum şöyle bir fonksiyon olacaktır arkadaşlar. Şıklardan baktığımız zaman doğru cevabımız B seçeneğinde olur. Sekizinci soruda aşağıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre mutlak değer fx eşittir üç denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ilk önce mutlak değer fx fonksiyonunun grafiğini bir oluşturalım. Ne yapıyorduk mutlak değer fx'te? X ekseninin altında kalan parçayı katlayıp yukarıya çıkartıyorduk. O zaman burada x ekseninin altında kalan parçayı ben şöyle x eksenine göre simetrini alırsam şöyle bir şekil olacaktır. Yani bunu uzattığımız zaman. Devam ediyorum. Buradaki eksi üç noktasının simetriği burada üç noktası olacak. Yani benim fonksiyonum şöyle gelecek ve şuradan burada teğet olduğu için aynı şekilde şöyle teğet olup yukarıya doğru katlamış olacağım arkadaşlar. Şimdi diyor ki fx'in üçe eşit olduğu noktalar. Peki üçe eşit olduğu noktalar ne demekti? Şuradan şöyle bir y eşittir üç doğrusu çizersem bu y eşittir üç doğrusunu kestiği noktalar benim için neydi? Fonksiyonumun e, çözüm kümesiydi. Peki ben burada kaç noktada kesiyorum? Bir burada kesiyorum. Bir burada, bir burada, bir de burada kesiyorum. O zaman toplam dört noktada e, kestiği için çözüm kümem dört elemanlıdır diyebilirim. Dokuzuncu soruda gerçel sayılar kümesinde tanımlı olan y eşittir fx fonksiyonu bir virgül sekiz noktasından geçmektedir denmiş. Buna göre y eşittir eksi f x eksi üç fonksiyonu aşağıda verilen noktalardan hangisinden kesinlikle geçer diye sorulmuş. Şu şekilde düşünebiliriz. Ee, ilk önce bir f fonksiyonu oluşturmaya çalışalım. Ben f fonksiyonunu şöyle sekiz x şeklinde seçtim. Neden? X'e bir verince beni sekize götürecek. X'e bir verdiğim zaman doğru cevabım sekiz oluyor. O zaman bu şekilde düşünebilirim. Şimdi f x eksi üçü bir oluşturmaya çalışalım. X gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? X eksi üç. sekiz çarpı burada da yazıyorum x eksi üç ifadesini. Burayı düzenlediğim zaman sekiz x eksi yirmi dört olacak. Ama benden eksi istediği için o zaman bu ifadeyi de eksiyle çarpıyorum. Eksi f x eksi üç ifadesi eşittir. Burayı eksiyle çarparsam yirmi dört eksi sekiz x olacaktır. Şimdi şıklardaki ifadeleri incelediğimiz zaman C seçeneğine bakıyorum. Burada x yerine eksi dört yazarsam beni nereye götürecekmiş? Eksi sekize. Ben burada x yerine dört yazarsam yirmi dört eksi dört çarpı sekiz otuz iki olacaktır. Doğru cevabım da kaç olacak? Eksi sekiz. O zaman C seçeneği benim için sağlıyor deyip işi bitirebilirim arkadaşlar. Ve son sorumuzda arkadaşlar f x eksi iki fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği istenilmiş. Şimdi x eksi ikiden ben x grafiğine nasıl geçebilirim? Buradaki artı, pardon eksi iki ifadesini kullanarak. Şimdi eksi iki dediği zaman fonksiyonu ne yapıyordu arkadaşlar? iki birim sağa öteliyordu. Yani fx'i verdiği zaman şu şekilde fx'i verdiği zaman eğer f x eksi iki derse bu ne demekti? Sağa iki birim ötele. Şu şekilde verirse f x artı iki şeklinde verirse de bu da ne demekti? Sol tarafa doğru iki birim kaydır demekti. Şimdi o zaman ben bu fonksiyonu iki birim sağa kay, pardon sola kaydırırsam iki birim sola kaydırırsam benim için ne olacaktır? Fx fonksiyonunu elde ederim. Yani ben fx'i şöyle çizmek istiyorum. Burası neresiydi? Eksi beş noktası, yani y ekseninde şurada eksi beş noktası. iki birim sola kaydırırsam benim tepe noktam artık buraya gelecektir. Şimdi eksi bir noktasını iki birim sola kaydırıyorum. Burası nereye gelecektir? Eksi üçe. altı noktasında iki birim sola kaydırırsam bu ifadem de dörde gelecektir. Şimdi fonksiyonumu şöyle tekrar bir çizmek istiyorum. Şu şekilde fonksiyonumu çizdim. Bu neye eşit? Fx fonksiyonuna. <clears throat> Pardon. Buradan sonra mutlak değer fx'i istediği için mutlak değer fx'te biz ne yapıyorduk? X ekseninin altında kalan kısmı şöyle simetrik bir şekilde yukarıya katlıyorduk. Burası beş noktası ise yani benim yukarıda beş noktasına gelmesi gerekiyor. Şu şekilde şöyle katlıyorum arkadaşlar. Diyor ki y eksenini kestiği noktanın ordinatı, yani y eksenini kestiği nokta kaçtır diyor. O zaman beş noktasında kestiği için benim doğru cevabım A seçeneği olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.